Hoş geldiniz. Bugün size patron lot geri alım programları hakkında konuşacağım. Patron firma lot geri alım programı açıkladığında haberiniz olursa bu sizin için büyük bir fırsat kapısı olabilir. Patron lot geri alım programı nedir ve patron bunu niçin yapar? Slide hazırladım. Şimdi buna bakıyoruz. Hisseyi ucuz bulduğu için hisseye destek olmak için yapabilir. İşte yatırımcısını düşünen firmalar var. İşte hisse çakılınca, hisse gitmeyince yatırımcısına destek için hisseyi alan firmalar oluyor. Ama tabii ki hisse şişik değilse. Ha, hisse şişikse azalır mesela. Örnekleri var bunların ve yakın zamanda birçok örneğini gördük. Arçelik'te, Şişecam'da, Koç Holding'de, Sabancı Holding'de. Hatta Koç Holding borsa hayatında ilk kez lot geri alım programı yaptı. Demek ki borsanın işte şu Ekim gibi lot geri alım programlarından önce ne kadar ucuz olduğunu düşünün artık. Koç Holding bile ilk kez lot geri alım programı açıkladı. Borsada o zamanlar çok büyük fırsatlar vardı. Tabii o zaman bizim millet işte borsa gitmiyor diye zararına satıp coin alanlar, işte dolar alanlar hisseleri zararına satıp öyle insan çoktu. Borsada fırsat bitmez. Aslında gitmiyorsa asıl almak lazım. Piyasaya ters hareket edin. Bir şey gitmiyorsa tutun. Yükseleni satın. Gitmeyeni alın. Böylece kar edersiniz. Gitmediyse sabredin düzgün hisselerdeyseniz. Zararınızı ucuz şeylerden çıkartabilirsiniz. Zararınızı yükseliyor diye şişmiş şeyler alarak zarar çıkmaz. Bir şey gitmediyse, ucuz kaldıysa, zarar ettiysen bekleyeceğim mecbur. Çünkü ucuz zaten yükselecek demek ki. Ama zararına satıp şişik hisseyi alırsan yükseliyor diye o da çakılır. İki kez zarar etmiş olursun. Çarpı iki zarar etmiş olursun. Bir başka örneklerine bakalım. Şişecam mesela. O da şuralarda lot geri alım programı yaptı. Ve şu yükselişte bunda önemli bir etkisi oldu. Tabi piyasada uçtu. Tabi o da etkili. Ve hisse yükseldikçe hala lot geri alım programı devam etti. Ve şu anda hala devam ediyor diye biliyorum. Bunun dışında Arçelik'te de işte şuralardayken lot geri alım programı açıklandı. Görüyorsunuz hissenin uçuşunu. Tabii ki piyasanın da uçması neticesinde. Arçelik de iyi gitmiş yani. Yani Arçelik işte şuralardayken bu trend dibinde çok iyi kar ediyor falan diye burada süreçlerde epey video atmıştım. İşte şuralardayken çok iyi bilanço atmıştı o zaman. İşte bazen hisse gitmiyor bir süre ama sonra bir patladı mı çok fena uçuyor. Yani işte lot geri alım programı şurada açıklandı. Şu gaplı açılışı hatırlıyorum. Sonra yine işte hisse biraz yatay gitmiş. Orada az az toplanmış. Aslında az az değil, lot geri alımı oluyor yani şu süreçte. Ama sonra piyasanın da patlaması neticesinde asıl uçuş yapmış. Ama şimdi hisse ucuz olmasaydı, firma hissesine sahip çıkmasaydı, Böyle bir uçuş olabilir miydi? Olabilirdi. Piyasa yine götürürdü. Ama işte şuradaki lot geri alım programının açıklanması, siz de anlıyorsunuz ki ha, hisse ucuz gerçekten. E, Arçelik de kurumsal bir firma. O da artık lotunu geri topluyorsa hissenin F K'sına bakıyoruz, P D D'sine bakıyoruz. Gerçekten uygun. Ve lot geri alım programı da açıklanınca bu tescillenmiş oluyor. Ve lot geri alım programı açıklanınca şurada yatırım yapıyorsunuz artık siz de. E, tam biraz hisse gitmese bile hisse ucuz, yükseleceği kesin. İşte piyasada patlayınca böyle uçuyor işte hisse. Mesela Sabancı Holding'de de lot geri alım programı görmüştük. Bu da iyi gitmiş. E tabi ucuz, P D D D'si ucuz, döviz zengini bir firma. Doların uçuşuyla da birlikte daha da kar edecek. Hisse daha da ucuzlaşacak artık. Yani daha da ucuzlayamayacak bir seviyeye gelmişti sanki. Değil mi? Hisse de gitti piyasanın yükselişiyle de birlikte. Firmanın da lot geri alım programı yapmasıyla birlikte hisse de yükseldi. Peki diyelim ki sizde bir hisse var ve patron lot geri alım programı yapmıyor. Bu hissenin pahalı olduğu anlamına gelir mi? Hayır, gelmez, çünkü şimdi yatırım yapan bir firmaysa böyle bir şey beklemeyin. Neden? Çünkü firma yatırım yapıyor, büyümeye çalışıyor, agresif büyümeye çalışıyorsa. E firmaya para lazım zaten. Hisse almakla uğraşmaz. Firma yatırımını tamamlar. Hissesi de uçar kar patlaması olursa. Mesela Sasa hep yükselen bir hisse ama ben bir iki yıldır hiç lot geri alım programı hatırlamıyorum. Ha, zaman zaman alım yaptıkları oluyor piyasa çakılınca ama böyle bir Şişecam gibi, Arçelik gibi uzun vadeli bir lot geri alım programı görmedik Sasa'da. Neden? Çünkü para lazım firmaya. Daha yatırımları tamamlayacak edecek. Böyle lot toplayacak falan durumu çok da mantıklı değil. O yüzden agresif büyüyen firmalarda lot geri alım falan olmaz kolay kolay. Firmanın ileride kar patlaması yapacağını öngördüğü için. Evet, böyle de bir lot geri alım tarzı olabilir. Lot geri alım amacı olabilir böyle de. Hisse aşırı ucuz olmasa bile, değil mi? Bakıyorsun lot geri alım programı açıklanmış firma. E, hisseye bakıyorsun, hisse ucuz değil aslında. E neden patron lot geri alım programı yaptı? Yatırımcıya destek olmak için de olabilir. Ve ileride kar patlaması olacak ve hisse birden ucuzlayacak. İşte o günleri patron bildiği için ve firma bildiği için lot geri alım programı yapıyor. Mesela Peter Lynch bu lot geri alım programa temettüden daha çok önem veriyor mesela. E doğru, çünkü firma yeni patron bilir. Patron hissesini alıyorsa demek ki o hisse ucuz demek ki veya yükselecek demek ki. Ama tabii ki bazı patronlar tuzak da kurabiliyor. Onu bir sonraki maddede anlatacağım. Şimdi tabii bu dediğim gibi hissenin ileride çok iyi bilanço atacak olması, hissenin birden ucuzlayacak olması ve bunu bilen patronun lot geri alım programı yapması. Bunun örnekleri var borsada ama e, söylemeyeceğim hangi hisse olduğunu.
Çünkü firmalar, biz patron olarak firma hakkında daha çok bilgi sahibiyiz. Piyasadan daha avantajlıyız. Bu yüzden alsat yapmak istemiyoruz havası oluşturmaya çalışırlar. O yüzden işte bir patrona işte sen bilançonun iyi geleceğini biliyordun, bu yüzden hisse alımı yaptın, kurnaz falan gibi bir ithamda bulunmak şu anki Türkiye şartlarında doğru değil. Çünkü bazı mevzuat gereği firmaların aleyhinde konuşmamaya çalışıyorum. Ama böyle olaylar da oluyor. Bunu bilin. Üçüncüsü ve en fenası bu. Bedelliden veya şişik halka arzdan sonra yatırımcıları susturmak için yapılan lot geri alım programları.
Bu arada bedelliden veya halka arzdan sonra patron lot geri alım programı geldiyse bu hissenin şişik olduğunu ispatlamaz. Hani gerçekten ucuz da olabilir. Bedelliden sonra veya halka arzdan sonra hisse gerçekten ucuz da olabilir ve hisse ucuz olduğu için de patron topluyor olabilir veya destek oluyor olabilir. O yüzden hisseyi analiz edebilmek önemli. Hisse ucuz mu pahalı mı analiz edin. Bunu yapabilirseniz patron da sizi yanıltamaz.
Patron bedelden gelen paraların çok küçük bir kısmıyla lot geri alımı yaparak ağlayan mızmız yatırımcıları susturmaya çalışır. Piyasa aşağı gelirse patronun geri aldığı hisseler de çakılır. Çünkü patron hisseyi pahalı almıştır ve bunun farkındadır. Ama bedelden çok daha fazla para geldiği için patrona zaten koymaz. Her türlü kârda.
Ve mesela hani şişik hisseleri, işte bedelliden sonra bile şişik olan hisseleri bazı patronlar geri alım yapıyor. Bedelden kazandığı paranın çok küçük bir kısmıyla hisseyi pahalıyken alıyor. E sonra piyasa çakılınca hisse de çakılıyor ve bir daha kalkamıyor hisse. Piyasa yükselirken bile kalkamıyor artık. Niye? Çünkü hisse hala ucuzlayamadığı için. E patron bunu bilmiyor mu? Biliyor tabii. E neden o zaman şişik hissesini aldı? Çünkü milleti susturmak için bedelliyle zaten milleti tokatlamış tabiri caizse. Zaten vurgunu yapmış. Kazandığı çok büyük bir paranın çok az bir kısmıyla lot geri alımı yapıyor. Böylece millet de zannediyor o işte patron da bizim yanımızda falan, işte patron elinden geleni yapıyor falan. İnsanlar da böyle bir izlenim uyanıyor ve milletin sesi azalıyor bu durumda.
Örnek olaylar var fakat bahsetmeyeceğim dediğim gibi bir önceki maddeden dolayı. Önceki maddede söylediğim gibi firmaların aleyhinde konuşmak hukuksal olarak problemlere yol açabiliyor. O yüzden siz de böyle işte ben bazen görüyorum işte yok investing'tir, yok <laughs> YouTube'dur. Yani investing zaten çok fena bir alem de orada. Yani neler neler yazılıyor. Firmaların aleyhinde konuşmamaya çalışın. Yanıltıcı bilgi vermek çok riskli bir şey. Firma hakkında yanıltıcı bilgi vermek kasten. Firmaların aleyhinde konuşmak, patronlara küfür etmek. Bunlar aslında yasal olarak durumlar var. O yüzden dikkatli olun. Başınıza iş gelmesin. Bu tarz eğitim videolarını Borsa Eğitim Serisi isimli oynatma listeme ekliyorum. Bu oynatma listesini baştan sona izleyen çok bilgi sahibi olmuş olur. Zarar etmez, borsada para kazanır. İzlediğiniz için sağ olun.